Değerli dostlarım, sevgiler. Doktor Bora Küçükyazıcı, nasılsınız? Şimdi Yalova'dan Bursa'ya doğru hareket halindeyiz. D F Management'tan Didem Hanım'la da birlikteyiz. Kaptan Köşkü'nde
Merhaba herkese, sevgiler Bursa'dan.
Kaptan Köşkü'nde de Didem Hanım oturuyor. Yani ben yayın sırasında değerli dostlar bazen uyaran ve beni düşünüp aman Bora Hocam araç sırasında mı kullanıyorsunuz, çekim yapıyorsunuz diyenler var. Yok, ben son derece rahat bir şekilde oh yan koltuktayım. Didem Hanım'la da birlikte Bursa yolundayız ve bir Fransız firması olan Faurecia firmasıyla da birlikte bugün beyin konuşmaya gidiyoruz. Beyni daha etkin ve verimli nasıl kullanırız ve bilinç ve bilinç dışını konuşmaya gidiyoruz. Yani bilinçle beraber neler oluyor, bilinç dışı neler yaşıyoruz, peki ve bunu nasıl yönetiriz? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Seminer öncesinde sizlerle de beraber hem biraz sohbet etmek hem de o seminer ipuçlarını bakın sizlerle de beraber paylaşmak istedim. Şimdi değerli dostlar, İnsan davranışlarının bir gün içinde yirmi dört saatlik insan davranışlarımızın hani sekiz saatini uykuda geçirdiğimizi düşünelim. Bir on altı saati uyanık ve kendimizde geçirdiğimizi zannediyoruz ya. Ha, yüzde doksan tüm davranışlarımız, bakın yüzde doksan tüm davranışlarımız değerli dostlarım bilinç dışı gerçekleşiyor. Yani neyi neden yaptığımızı, nasıl yaptığımızı bilmeden kendi kendimize alışkanlıklarımızla birlikte davranışlarımızı şekillendiriyoruz. Düşünebiliyor musunuz? yüzde doksan davranışımız, yani nereye gittik, ne yaptık, hangi kararı aldık, neyi seçtik, neyi yaptık, niye öyle yaptık, niye buradan gittik? Bütün bunların yüzde doksanı kendiliğinden öğrenilmiş becerilerle birlikte beynimizin kendi bilinç düzeyi olmadan aldığımız kararlar, davranışlar. Yani eğer biz nasıl üstün bilinçle yaklaşacağımız konusunda beynimizi eğitmemiş olur isek, işte nörobilimle birlikte bize reklamlarda birçok ürünü pazarlamalarından tutun, bizi nasıl yönlendirmek istiyorsa o şekilde rahatlıkla da yönlendirebiliyorlar eğer biz farkında olmazsak. Hele insan davranışlarında bize neyi yaptırmak istiyorlarsa, nasıl yaptırmak istiyorlarsa biz farkında bile olmadan birçok sefer ne olduğunu anlamadan tak diye böyle kendimizi bazı kararlara almış bulabiliyoruz. Bunlar nedir, ne değildir? Bu konularda nasıl uyanık olacağız? Nasıl üst bilinci devreye alacağız? Bilinçli farkındalık dediğimiz mindfulness nedir? İşte bunları konuşmaya gidiyoruz ağırlıklı olarak. Ee, bu konuda hemen sizlere şöyle güzel bir, bu videoyu izleyen tüm değerli dostlarıma güzel bir ipucunu da beraberinde paylaşayım. Bakınız değerli dostlarım. Eğer ki Üst bilinci devreye almak istiyorsanız şu, şunu hep sormayı ihmal etmeyiniz. Küçük çocuklara örnek alalım. Küçük çocuklar eğer anne babası o güdüyü yok etmediği takdirde hep ne yapar? Hep sorar. Neden diye sorar. Neden? Neden? Neden öyle yapacağım? Neden böyle yapayım? Neden? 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 Bu soruyu sormaya başladığımız an artık bilinç dışı şekilde dışarıdan bizi manipüle etmelerine izin vermeden kendi kendimize ortak doğrularımızı, kendi yaşam doğrularımızı bulmaya yöneldiğimiz an olacaktır bu soru. Neden sorusu. Çok değerli bir sorudur. Yaşamınıza bolca kazandırmanızı dilerim. Kendinize çok iyi bakınız. Sağlık ve sevgiyle.